Tirebolu kırk iki çay. Seçkin marketler ve w w w nokta tireboluçay nokta com'da. Herkese bizden çay.
Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Gündemimizde Galatasaray var. Tabii Galatasaray Trabzonspor maçını biraz konuşacağız. Sonrasında da Ajax maçıyla ilgili aldığımız bilgiler var. Onlardan bahsedeceğiz ve Galatasaray'ın üç önemli sorunundan bahsedeceğiz. Bu sorunları Okan Hoca ve yönetim çözmeye çalışıyor. Bu sorunlar neler? Onlardan da bahsedeceğiz. Evet, şöyle başlayalım. Dün gerçekten de dün akşam Galatasaray'ın çok özel bir konuğu vardı. Mertens ki iz bırakarak gitmişti. Geri döndü Mertens Trabzonspor maçını izlemek üzere. Geldiğinde buraya gelmek çok güzel dedi ve ona bir forma, on numaralı forma hediye edildi ve e, sordular, İstanbul'da en çok neyi özledin dediler. Simiti özledim dedi. Yani İstanbul'un simiti, İzmir'in simiti, Ankara'nın simiti, Giresun'un simiti. Gerçekten bizde simitin çeşit çeşit ve değerli bölümleri, değerli farklılıkları var. Onları söyleyelim. İstanbul'un simitini özlemiş. Ciro'nun da heyecanlandığını stada gelirken söyledi. Tabii Ciro için hem Galatasaray'ın önemi var, o stadın önemi var. Hem de Galatasaray taraftarı için Ciro'nun farklı bir yeri var. Onu söyleyelim. E, Trabzonspor'dan Galatasaray'a transfer olan kaleci Uğurcan Çakır'ın iyi bir performansı vardı. Ama Trabzonspor taraftarı hala e, bu e, transferi içine sindirmiş değil. Hatta dolarlı bir tepki gösterdiler. E, tezahürat yaptılar. Olumsuz bir tezahürat. Ama o da dedi ki ben artık Galatasaray'ın oyuncusuyum dedi. E, yavaş yavaş e, olacak. E, tabii ki e, bir camiaya mal olduktan sonra yine bir başka büyük camiaya gittiğinizde bu tür tepkilerin e, verildiğini gördük. Hemen bir başka noktaya geçelim. Okan Buruk'a yüzüncü galibiyet nedeniyle bir e, forma verildi. Başkan Dursun Özbek onun için hazırlanmış özel formayı verdi. Ama yüz birinci galibiyet gelmedi. Onu söyleyelim. Bu sonraki haftalara kaldı diyebiliriz. Şimdi Okan Buruk'un e, maç sonrasında yaptığı açıklamalara geçmeden önce şuraya e, dönmem lazım diye düşünüyorum. E, bu maçla ilgili neler vardı? Onları sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Maçın istatistikleri maçı tam olarak anlattı mı? Karşılaşma sıfır sıfır bitti. E, onunla ilgili biraz bir yorum yapalım hem de değerlendirme yapalım. Ee, öncelikle gol beklentilerinin düşük olduğu bir maç. sıfır nokta doksan yedi Galatasaray'da, sıfır nokta otuz altı Trabzonspor'da.
Ee, büyük şans olarak baktığımızda Galatasaray'ın üç büyük gol şansı var. Son yirmi yirmi beş dakikada Galatasaray'ın gerçek bir ağırlık koyduğunu oyuna söyleyebiliriz. yirmi üç şutta beş isabet, dokuz şutta iki isabeti Trabzonspor'un var. iki kaleci kurtarışı var e, Uğurcan'ın, Onana'nın beş kurtarışı var. Top çalmada on ikiye on beş Trabzonspor önde. Zaten bu da Trabzonspor'un ne kadar dirençli bir savunma yaptığını gösteriyor. E, rakip ceza sahası içinde topla buluşmada kırka on iki gibi çok büyük bir fark var Galatasaray lehine ve e, o ceza sahasına giriş olarak da yine kırk sekize otuz beş gibi çok ciddi fark var. Orta yapma noktasında da otuz ikiye on bir isabetli, on beşe beş isabetli. Yani istatistikler şu maçın normal şartlarda, ki Okan Buruk da benzer bir cümle söyledi. İstatistikler maçı anlatmıyor demişti. İşte bu noktaya baktığımızda istatistikler, eğer bunlara bakıyorsak, maçı anlatmıyor. Okan Buruk'un e, neler söylediği üzerinden biraz değerlendirme yapalım. E, maçın başını iyi oynamadık. E, maçın rakamları net pozisyon getirmeliydi diyor. Yani şu istatistikler pozisyonlar getirmeliydi diyor. E, gol beklentisini Trabzonspor'dan yüksek tuttuk ama ön alan oyuncularımızdan istediğimiz verimi alamadık. Kendi kalitemizin altında kaldık diyor. Ee, şunu söyleyebiliriz maçın hakemleriyle ilgili, hani ben böyle söyleyince biraz böyle tepki de alıyorum ama yani şu maçta hakem çok konuşulacak bir e, önde olan bir durumda değil diye söylüyorum. E, yani bazen bakıyorum farklı e, tepkiler oluşuyor. E, evet, yani bizim ülkemizde zaten maçlar kırk sekiz elli dakika oynanıyor. Yani onun üstüne çıkmıyor. E, siyah beyaz hata yapmadı maçın hakemleri. Zaten onu da işaret etmiş. E, kötü yönetmediler ama en sevdikleri şey oyunu durdurmak. Topun oyunda az kalmasına bayılıyorlar diyor. Keşke diyorum ya işte bazen, ama sonrasında da destekte olmamız lazım hakemlere. Bugün gerçekten çok ciddi bir sıkıntının içerisindeler diye de bir e, ekleme yapmış. Davinson Singo ve İlkay yoktu. Jakobs kulübeden geldi. Sadece on beş dakika oynayabilecek performansı vardı diyor. E, ve tabii ki Barış ve Leroy Sané ile ilgili sözleri, Barış'a destek olmalıyız. Bir, bir gol bir asistle zaten her şey düzelebilir, rahatlayacak, özgüveni gelecek diyor. Sané için de o Alman futbolunun içerisinden gelmiş bir oyuncu. Onun için e, ikinci yarıda iyiydi, hücum baskılarını çok iyi yapıyor diyor. E, yani burada maçın özetini bu şekilde vermiş. Yani kazanmamız gereken bir maçtı diyor ama ön alan oyuncularının sıkıntısı, istatistiklerin yansımamış olmasını da ayrı bir yere yazmamız gerekiyor. Barış Alper deyince tabii Barış Alper'in de e, yani ben buraya sıfırdan geldim diyor Barış Alper. E, tepkileri e, normal karşılamış. Zaten taraftara tepki göstermek çok anlamlı değil. E, tabii ki üzülecek e, durumdayım ama e, yani bunu düşünecek çocuk değilim diyor. Yani üzüleceğim ama bununla yaşamayacağım diyor. Mental olarak kendimi yukarıya çekeceğim dedi. E, maçın oyuncularından biri Lemina, e, onu söyleyelim. Maçın iki tane oyuncusu var. Birisi Onana, birisi Lemina. Aslında maçın hücum yönlerini çok iyi anlatan bir durum. Neden Lemina e, maçın Galatasaray adına en önemli oyuncusu? Çünkü hoca onu stoperde oynattı, stopere çekti. Stopere çekince e, Onuachu üzerinde müthiş bir baskı kurdu. Çok verimli bir futbol oynadı. Ama diğer taraftan baktığımızda bu kez de orta alandaki verimlilik geri, geriye düştü. E, Torreira Lemina ikilisinin o performansı kayboldu. O ikilinin mükemmel performansı kayboldu. Dolayısıyla e, üretkenlik açısından orta alan üretkenliği azaldı. Çünkü Gabriel Sara iyi bir gününde değildi. Onu özellikle söylememiz lazım. Yunus da e, Barış da aynı şekilde onlara katılınca, Leroy Sane zaman zaman ufak e, parlamalar yapınca iş sıkıntıya girdi. Yani Lemina'nın e, stoper oynaması Trabzonspor'un gol atmasını engelleyen faktördü ya da e, aktif oynamasını engelleyen faktördü. Fakat bu Galatasaray'ın da aktif oynamasını engelledi. Mutsuzum, kazanamadık diyor. Hemen onu da söyleyelim. Ee, ve şöyle söyleyelim, bir serisi vardı Galatasaray'ın Trabzonspor'a karşı. O seri de bozuldu. Rams Park'ta dördüncü maçında e, puan kaybetti. üç maçta kaybetmemişti. Abdülkerim Bardakçı'nın da yüzüncü maçını oynadığını söyleyelim. E, bu da e, bir başka önemli nokta olduğunu vurgulamamız gerekiyor. Şimdi e, şöyle bir e, Osimhen konusundan da bahsetmemiz gerekiyor. Ondan da bahsedelim. Osimhen Batagov'a karşı üstünlük kuramıyor. Aslında Osimhen derbilerde de biraz sıkıntı yaşamaya başladı. Tabii bunun e, sebeplerini şöyle açıklayabiliriz. E, Osimhen e, Galatasaray'ın olağan şüphelisi gol noktasında. Onun için de ciddi manada tedbirler artıyor ona karşı. Mesela altı büyük lig derbisinde gol üretemedi Osimhen. E, yani Osimhen gibi bir oyuncunun çok daha fazlasını yapması lazım ama özellikle biz bu maç özelinde konuşursak Batagov'un e, hem kupa maçında da zorlamıştı Osimhen'i, şimdi de zorladığını söyleyebiliriz. Her şeye rağmen Galatasaray e, yenilmeme serisini on dokuz maça çıkarttı. Beşiktaş maçından beri geçen sezonki on yedi galibiyet, iki beraberlik aldı. Bu da müthiş bir performans anlamına geliyor, onu söyleyelim. Şimdi bunun dışında neler var, onlara bir bakmak istiyorum. Ee, Galatasaray tabii bu maçtan sonra Ajax maçına dönecek. Çarşamba günü oynanacak olan Ajax maçına dönecek. Ee, rakipteki durum ne? Rakip gerçekten hani tırnak içinde yerle bir. E, yerle bir olmak e, Galatasaray için, yani rakibin yerle bir olması bir avantaj olabilir. Ama diğer yandan da bir bunu bir çıkış maçı olarak da görebilirler. Yani yüzde elli yüzde elli bir maçtan bahsediyoruz. Şu manada söylüyorum. Yıkım sürecini e, olumluya çevirmek isteyeceklerdir. Ama Galatasaray'da üç maç dokuz puanla artık işini, en azından ilk yirmi dört işini sağlamlaştırmaya çalışacak. Heerenveen'le sahasında oynadı. bir bir berabere kaldı ve on bir maç sonunda on dört puanla dokuzuncu sırada Ajax, liderden tam on dört puan geride kaldı. Ee, şöyle söyleyebiliriz, Heitinga'da eleştirilmeye başlandı. E, taraftarlar özellikle e, Ajax'ın bir sıradan takım olma hüviyetine döndüğünü teknik direktörün yönetiminde eleştiriyi bu, bu noktada e, çoğalttılar. Bu da e, ciddi bir can sıkıcı bir durum olacaktır onlar için, onu söyleyelim. Hemen e, bir önemli noktaya daha e, temas etmek istiyorum. Ha, Zaniolo bu arada gol attı. Udinese e, kazandı. Atalanta'yı yendi. Bu da çok önemli bir konu. Onu da söyleyelim. Ve dedik ki en başında üç tane önemli nokta var. E, hem Okan Buruk'un hem yönetimin çözmesi gereken e, dedik. İşte o üç nokta üzerinden de bir konuşalım isterseniz. Bunların birincisi bu istatistiklerin e, gole yansımaması ve ön alan oyuncuların bu performanslarındaki dalgalanma. Yani hem kanatlarda son noktaya inememek gibi bir nokta var ki bu Okan Buruk'un çözmesi gereken önemli nokta. İkincisi Barış Alper performansı. Çünkü Barış Alper gerçekten de Galatasaray için çok önemli bir nokta. Bunun çözülmesi gerekiyor. Ee, Okan Buruk bu konuda çaba sarf ediyor ama şu ana kadar başarı elde edilebilmiş değil. Taraftarın tepkisi de aslında bu süreci e, geciktiriyor. Onu da söyleyeyim. Yani taraftarın artık e, sahip çıkması lazım eğer kazanmak istiyorsa. Ve üçüncüsü Icardi konusu. Icardi'nin menajerinin açıklamaları da yönetimi zorlamaya çalışıyor. Menajer açıklamalarıyla e, yani Galatasaray'da şartları biz belirlememiz gerekiyor. Biz şartları belirleriz, ona göre de karar veririz diyor. Yani Aralık ayına bir şey kalmadı. İki ay var. İki ay içerisinde çok daha farklı sıkıntılar oluşabilir. Bunu da eklemek istiyorum. Çözülmesi gereken üç sorun masada, bunu söyleyelim. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.